Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda e, tarlamızı sürüyoruz. Diyeceksiniz şimdi neden böyle parça parça ekildi. Anlatayım. Biz bir on sene önce bir zeytin ektik, domat zeytini. Ee, böyle hani otellerde satılan, e, koyulan ürünler, e, zeytin içine giliğini alıyorlar. Yerine biber koyuyorlar falan içine. Öyle bir zeytin denedik. Olmadı. Yetiştiremedik. Tarla çok sulan. Dibinde su kalıyor. Saçakları da suya gidince ee, sırf sudan besleniyor. O yüzden kurudu. İlk önce aşağı kurudu. Sonra böyle e, buğday ektiğimiz yer kurudu. Bura kalmıştı. En son burayı da söktük. Buralara ekince, bura kalınca, burayı da sökünce böyle dımdızlak kaldı. <laughs> Gördüğünüz gibi biraz değişik sürüyoruz. Traktörümüz de T T dört yetmiş beş. İzlemede kalın. Şöyle pullu tekrardan göstereyim. Arkadaşlar başlayacağız çiftimize. İki takviyenin dördüyle gideceğiz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Arkasını biraz. Gördüğünüz gibi biraz değişik sürdük ama e, yerlerden dolayı azıcık döneceğiz. Pulluğu biraz zarar veriyoruz ama şunu da hemen kaldıracağım.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.